Melike. Merhaba kızım. Ne yapıyorsun?
Merhaba anne. Oyun oynuyorum kardeşimle.
Kardeşinle oyun oynuyorsun.
Evet.
Aa Melike, bizi burayı tanıtır mısın? Çok güzel bir oda burası.
Benim oda. Bak.
Burası kimin odası?
Ne?
Kimin odası?
Ece'nin.
Ece'nin ve
Benim.
evet, ikinizin odası burası. Peki ne yapıyorsun bu odada, bize bir anlatır mısın?
Aynama bak.
Evet, Melike size
Prenseslerime.
odasındaki aynasını göstermemizi istedi.
Prenseslerime.
Evet Melike, biz taşındık değil mi?
Blenderlerime bak. Blenderlerime bak.
Evet, burası neresi Melike?
İzmir.
Evet, biz Alanya'dan İzmir'e taşındık bir süre önce. Ve Melike'nin çok istediği ne aldık biz kızıma?
Buradan da gittim.
Evet, kaydıraklı yatakla bol bol gün içerisinde oynuyorlar. Peki Melike, bir şey merak ediyorum. Sen parkı evin içine getirmişsin, doğru mu?
Ha, babam yaptı bunu.
Evet, tıpkı parktaki gibi bir kaydıraklı yatağımız var, kaydırağımız var değil mi?
Ben parkı özlemiştim. Çünkü yukarıda salıncak var, burada kaynak var.
Evet, burada yatak odasında kaydıraklı yatağı var, bol bol kayıyor. Terasta da hamamımız var. O yüzden Melike parkı hiç özlemiyormuş.
Ben
Zaten parka da hani gidilmesi doğru değil biliyorsun. Ne var dışarıda Melike? Ne mikrobu var? Evet, korona mikrobu var. Bol bol evimizde, odamızda vakit geçiriyoruz. Bakalım Ece Lina ne yapıyorsun?
ben gidiyorum galiba.
Evet, bakın merdivenlerimiz de bu şekilde. Melike, merdivenlerin çok ilginç. Gösterir misin bize?
Bak bunlar açılıyor hem de bak.
Evet. Çekmece şeklinde merdiven. Neler var orada?
Burada boyalarım var.
Evet.
Burada
Süslü seni süslü. Çantalarım var.
çantam var.
Evet Melike, bu duvardakiler ne? Çok güzel şeyler.
Benim süslerim.
Evet, prenses şatosu ve prensesler var.
Güller, yıldızlar, yıldızlar,
Evet, bir de böyle tavanda neler var Melike'nin çok sevdiği ve istediği fosforlu.
güller bunlar.
Evet, Ece Lina ne var yukarıda kızım?
Yıldızlar. Gece olunca onlar parlıyor değil mi?
Evet.
Evet, Melike ve Ece Lina bol bol odalarında oyun oynuyorlar. İki kardeş. Melike, oyuncaklarını da kaydırmak ister misin bize kaydıraklı yatağını? Hem nasıl kaydığını bir görelim.
Bak ben çıkıyorum. Bak. Ben böyle çıkıyorum.
Tamam.
Ben de duruyorum. Kendim de kayabiliyorum. Ben de duruyorum.
Evet, çok güzel ve çok eğlenceli bir yatak ve oda.
Ben de duruyorum. Kayıyorum buradan. Kayıyorum buradan ben.
Evet, aferin size.
Ama bu o kadar hızlı kayılmıyor. Bu yavaş kayıyor.
Evet, Ece de kaysın. Çocuklar düşmesin diye, yavaş kaysınlar diye.
Ben de geliyor.
Öyle tahtadan yapılmış ki siz çok hızlı kayın.
Ben de geliyor.
Evet, öyle de kayılıyor, Ece Lina gösteriyor. Burada da oyuncaklarımız, kitaplığımız.
Benim havuz.
Odamız bir anaokulundan farksız. İçerisinde çocukların çok sevdiği her türlü oyuncak, malzeme vesaire her şey bulunmakta. Bol bol oynuyorlar iki çocuk. Abla kardeş. Melike, nereye götürüyorsun hayvan arkadaşlarını?
Yukarı.
<laughs> Kaydıracak mısın onları?
Evet.
Ece Lina, diğer kalanları da sen alır mısın? Bak timsahla pelikan kaldı. Üzülmesin onlar da.
Burada kaldı. Aldım.
Aldın mı?
Evet.
Aferin benim kızıma. Ece Lina da çok seviyor bu odayı.
Hızlı da al.
Kediyi de unutmayın.
Çok yoruldum ya.
Evet, hadi bakalım hayvanlarını kaydır Melike.
Çok yoruldum ya.
Yoruldun mu çok?
Evet.
Biraz dinlen. Sıra sıra kaydır hayvanlarını.
Bak.
Hop. Evet.
Öyle değil Ece. Ece ata
Ece tabii biraz sabırsızlık yapıyor. Kaydıran ortasından kaydırıyor hayvanlarını. Ece Lina, ablanın yanına çıkar mısın? Aferin Melike'ye.
Bunu alsana Melike. Ne? Melike, bunu alsana Melike.
Evet, Monkey'de sıra.
Ece.
Devemizde. Melike hayvan oyuncaklarını çok seviyor. Daha önce söylemiştik. Zamanın büyük çoğunluğunu onlarla oynayarak geçiriyor. Etkinlik yapıyor. Melike bir günde neler yapıyor diye merak ediyorsanız.
Yeni arkadaşları var. Onlarla oynuyor bazen. Bazen terasa çıkıyor.
Şimdi sıra ben.
Terasta bisikleti, arabası ve hamağı var.
Şimdi sıra ben.
Zaten Ece'de olunca hiçbir zaman sıkılmıyor Melike.
Cin diyorum. Ecin ama kaydanın ortasında dur.
Oo, ne kadar çok hayvan kaymış. Melike şimdi sen mi kayacaksın?
Şimdi o kaplan kayacak.
Kaplanı da kaydırın, sonra da siz kayın.
Şimdi sıra ben.
Böyle bir ortamda çocukların canı hiçbir zaman sıkılmıyor. Bol bol oynuyorlar. Bize de onları izlemek kalıyor.
Aa, hayvanların içine girdi.
Evet, hayvan dostlarının içine girdi Melike. Ecelina sen de kay.
Hayvanların adına girdim.
Aferin size. Çok güzel bir oyun oynuyorsunuz. Melike, odanı seviyor musun?
Evet. <laughs>
Odanda vakit geçirmeyi seviyor musun?
Ama adetinden hayır.
Odanda vakit geçirmeyi seviyor musun Melike?
Evet. Ama bu ne?
Ecelina ablasını karşılıyor kaydırakta. Evet, Melike'nin bir takım oyuncakları, kutu oyuncakları, kitapları. Melike gözünü açtı. Oyuncak ve kitaplarla dolu bir dünyada yaşıyor. Ecelina da aynı şekilde. Bizim evde can sıkılmaya hiç vakit kalmıyor. Bol oyun, bol eğlence, bol etkinlik, hayat devam ediyor. Hayat eve sığar. Değil mi Melike? Hadi Melike birlikte söyleyelim mi? Arkadaşlar, hayat eve sığar, evde kalın, sağlıklı kalın. Melike, bize söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Sağlıklı kal.
Evet, aferin, hayat eve sığar, evde kal, sağlıklı kal.
Kanalıma abone olun. Videolarda görüşürüz.
Evet, Melike kaymaya devam etsin. Biz de Melikece TV'ye abone olmayı unutmayalım. Melike el salla bakalım herkese.